Nur Topuz ve Parti Kurmak. Bediüzzaman Hazretleri siyasetten uzak duruşunun sebeplerini açıklarken, Kur'an nuruyla müşahede ettiği bir hakikate dikkat çeker, İnsanlığın bir yolculukta olduğunu, yolun bir bataklığa girdiğini, o kirli ve pis kokulu çamur içinde insanlık kafilesinin düşe kalka gittiğini, selametle ilerleyen ve bazı vasıtalarla kurtulanlar varsa da, büyük bir çoğunluğun bataklık içinde karanlıkta kaldığını, onların %20'sinin sarhoşluk sebebiyle o pis çamuru misk-ü amber zannederek yüzüne gözüne bulaştırdığını, düşe kalka gidip sonunda boğulduğunu, %80'inin ise bataklığın kerih kokusunu ve iğrençliğini hissettiğini, fakat şaşkınlık içinde debelendiği için selametli yolu göremediğini söyler. Sonra ya bir topuzla o sarhoşları ayıltmak ya da bir nur göstermekle şaşkınlara selamet yolunu işaret etmek gerektiğini, fakat 20'ye karşı 80 adam elinde topuz tuttuğu halde ne yapacağını bilemez durumdaki zavallı 80'e karşı hakkıyla nur gösterilmediğini, gösterilse de bir elde hem sopa hem nur olduğunu gören mütehayyir kimselerin acaba nurla beni celbedip topuzla dövmek mi istiyor diye telaş ettiğini, hem de bazen bir kısım arızalarla topuz kırıldığı vakit nurun da söndüğünü anlatır. Hazreti Üstad'ın tarif ettiği o bataklık, dalalet sapıklığı içinde vurdum duymaz bir şekilde cismani arzu ve nefsani zevklerine bağlı hareket eden, zevk, u sefaya takılıp giden insanların sosyal hayatıdır. O sarhoşlar, sapıklıktan lezzet alan, hakkı kabule yanaşmayan inatçılardır. O şaşkın olanlar, dalaletten nefret eden, ondan çıkmak isteyen ama yol bulamadığından bir türlü kurtulamayan insanlardır. O topuzlar siyaset cereyanlarıdır. O nurlar ise Kur'an hakikatleridir. İki elimiz var. Eğer 100 elimizde olsa ancak nura kafi gelir. Üstad Hazretleri bu gerçeği müşahede edince, Allah'ım şeytandan ve siyasetten sana sığınırım diyerek siyaset topuzunu attığını, iki eliyle nura sarıldığını ayrıca, herhangi bir siyasi akımı destekleyen ya da ona muhalif olan her kesim içinde nurun aşıklarının bulunduğunu ve politik düşüncesi nasıl olursa olsun, herkese Kur'an nurlarının gösterilebileceğini vurgular. Siyaset yolu ile %20 ile uğraşmaktansa, iman hakikatleriyle %80'in imdadına koşmak gerektiğini, bir insanın bir anda hem iman hizmeti hem de siyaset ile meşgul olamayacağını, buna muvaffak olsa bile siyaset ile nur beraber bulunduğunda, kafası karışık ve şaşkın olan %80'in ürkeceğini, araya tarafgirliğin gireceğini ve siyasete alet edildiği düşünülen iman hizmetinin yara alacağını belirtir.
Ayrıca siyaset yoluyla o %20'ye galip gelinse bile, bu defa küfrün nifaka dönüşeceği, kafirlerin münafık derekesine ineceği, topuz ile kalplerin ıslah edilemeyeceği tespitini yapar ve hükmünü verir. İki elimiz var. Eğer 100 elimizde olsa, ancak nura kafi gelir. Topuzu tutacak elimiz yok. Bediüzzaman Hazretleri, siyasetle ilgili düşünceleri bu kadar berrak ve hayatını iman hizmetine adadığı çok açık olduğu halde, dini siyasete alet etmek, gizli cemiyet kurmak, resmi dairelerde kadrolaşmak ve devleti ele geçirmek gibi suçlamalardan ömür boyu yakasını kurtaramamıştır. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ve hizmet camiasının politikayla ilgili düşünceleri ve hareket çizgisi, Hazreti Üstad'ınkinden farklı değildir. Maalesef iddia, itham ve iftiralara hedef olma noktasında da bir kader birliği söz konusudur. Gönüllülerinin maddi manevi himmetleriyle kendi ayakları üzerinde duran, hiçbir otoriteden mali yardım ve emir almayan, bu istiğnası ve bağımsızlığıyla kimin eliyle ortaya konursa konsun doğruları takdir edip desteklediği gibi, yanlışları da rahatlıkla eleştirebilen hizmet hareketi çeşit çeşit saldırılara maruz kalmaktadır. Onu kendi istediği yöne sevk edemeyen bir kısım güçler, hizmet fertlerinin sosyal hayat ve siyasetle ilgili tenkit, istek ve izahlarını siyasete dalmak olarak yorumlamakta ve siyaset yapmak istiyorsanız siz de bir parti kurun demagojisine sığınmaktadırlar. Hemen her seçim döneminde hizmetin bir partiyle anlaştığı iftirasını bir kere daha ısıtıp dolaşıma sokmaktadırlar. Hatta camia genişleyip güçlendikçe parti kuruluyor, şayiasını manşetlere taşımakta ve sanki asıl gaye, nihai hedef oymuş gibi yayın yapmaktadırlar. Hayret, bugünkü gazetelerde de hizmetin Genç Parti'yi satın aldığı ve adını değiştirip onunla seçimlere gireceği yalanı haber diye servis edildi. Oysa hizmet, şimdiye kadar hiçbir partiyle ittifak yapmamıştır. Bundan sonra da yapmayacaktır. Hele bir parti kurma düşüncesi, camiadan fersah fersah uzaktır ve hep uzak kalacaktır. Cebrail'in partisi. Bu türlü iftiraların yine ayyuka çıktığı bir dönemde, ta 23 Kasım 1995 tarihinde Fethullah Gülen Hoca Efendi, Savaş Ay'a verdiği röportajda, "Hiç siyasi olmadım, hiç olmayı düşünmedim, hiç olma niyetinde de değilim," dedikten sonra Cebrail'i, aleyhisselam, aşk derecesinde sevdiğini ve adını anınca burnunun kemiklerinin sızladığını da ifade ederek şunu söylemişti: "O bir parti kursa, ben ona diyeceğim ki, sen bir parti kurdun ama müsaadenle ben seni de desteklemeyeceğim. Hoca Efendi'nin farzı muhal, gerçekleşmesi mümkün değil, olmayacak bir şey fakat varsayalım ki olsun." Kaydına bağlı bu beyanı, aslında sözden anlayan, akıl mantık sahibi kimseler için meseleyi kesip atma demekti.
Bir tarafta partilerinin desteklenmesini dinin gereği, ona oy vermemeyi de dine aykırı görerek, kendilerinin bütün Müslümanlarca kayıtsız şartsız desteklenmesi icap ettiğini söyleyenlerin, diğer yanda hizmet hareketinin siyasete atılıp parti kuracağını veya bir partiyle anlaşacağını iddia edenlerin bulunduğu bir konjonktürde, Hoca Efendi her iki kesime de kesin bir cevap olarak o ifadeyi kullanmıştı. Ah idrak, ah insaf, ah ön yargılardan ve tarafgirlikten azade selim akıl. İlimden az behresi bulunan ve beyandan birazcık anlayan insanlara o tek cümlecik neler neler ifade ediyordu. Politik maksatların İslam'a hizmeti kirletebileceği, dinimize göre siyasi meselelerin itikadi değil, içtihadi konulardan olduğu, son peygamberle vahiy kapısının kapandığına ve artık Cebrail aleyhisselam gelip emir getirmeyeceğine göre şu parti desteklenmeli diyen kim olursa olsun ona mutlak itaatin gerekmediği, partileşme iddiasını vahiy meleğinin ismini anarak reddeden birinin politikaya uzaklık konusunda nedenli kararlı durduğu ve faraza, Hazreti Cebrail bir parti kursa, onu bile partizanca desteklemeyecek bir insanın diğer partilere karşı tavrının nasıl olacağı gibi hususları birkaç kelimeyle ortaya koyuyordu. Evet, idrak, insaf ve selim akıl sahiplerine sadece o açıklama yeterli gelmeliydi. Kaldı ki muhterem Hoca Efendi, ondan önce de sonra da her fırsatta bu düşüncelerini dile getirdi fakat benzer iddia ve iftiralar hiç hız kesmedi. Camia hakkında gizli bir ajanda şüphesi hasıl etmek ve toplum nezdinde onu itibarsızlaştırmak gayesi güden bazı kesimler tarafından sürekli tekrarlandı. Hatta kendi hiziplerinin desteklenmeyeceği vehmine kapılanlar, sırf algı yönetimi ve halk nazarında değersizleştirme amacıyla, Hoca Efendi'nin o röportajdaki beyanını Cebrail'e karşı saygısızlık şeklinde tekrar tekrar gündeme soktu. Camia, siyasete dalmak ve demokratik hakları kullanmak değişik münasebetlerle ifade edildiği gibi, elbette meşru siyaset de bir hizmet alanıdır. Bazı kimselerin devlet idaresinde söz sahibi olmaları, milletvekilliği, bakanlık, başbakanlık ve cumhurbaşkanlığı yapmaları içtimai bir ihtiyaçtır. Demokrasilerde bu vazifelerin tayini büyük ölçüde politikaya dayanmaktadır ve partiler olmadan siyaset yapmak imkansızdır. Bu açıdan, kendi hizmet anlayışları yörüngesinde siyaset sahnesinde rol alan, parti kuran, idarecilik yapan veya bir hizbe taraftar olan insanlar kınanamaz, haklarında hüsnü zan edilir ve meşrep farklılığına saygı gösterilir. Ne var ki, şayet bir insan şu zamanda en büyük tehlikenin iman cihetinden geldiğine ve bütün himmetin kalplerin ıslahına teksif edilmesi gerektiğine inanıyorsa, Bu inançla kendisini iman Kur'an hizmetine adadığını söylüyorsa, Latife-i Rabbaniye, irade, zihin, his kabiliyetlerini hiç dağıtmadan bu uğurda kullanmak istiyorsa ve vicdan mekanizmasının siyasi garazlara bulaşmadan her zaman duru kalmasını diliyorsa, böyle bir tercihte bulunduktan sonra artık aktif siyasete giremez ve dünyevi makamlar peşine düşemez. Politikayla kim uğraşırsa uğraşsın veya hangi makamı kim temsil ederse etsin, onu ilgilendirmez. O sadece kendi mesuliyetlerine yoğunlaşır. Tabii ki diğer insanları da hafife almaz ve seçtikleri hizmet metodundan dolayı onları kınamaz. Herkesin, niyetindeki saffet ve amellerindeki ihlas ölçüsünde ötede mukabele göreceğine inanır ve hükmü Cenab-ı Ahkemül Hakimine bırakır. Hizmet gönüllüleri baştan itibaren siyaset sahasını değil, sosyal problemleri insanda çözme yolunu tercih etmişlerdir. Onlar, bütün enerjilerini eğitim, yardımlaşma ve diyalog gibi vesilelerle insanlığın imdadına koşmak için değerlendirmişlerdir. Şayet onların siyasi bir gayeleri, parti kurmak gibi bir düşünceleri bulunsaydı, 40-50 senelik süre içerisinde bunun çok değişik tezahürlerinin olması gerekirdi. Halbuki muhterem Hoca Efendi'ye daha 25 yaşındayken milletvekilliği teklif edilmiş. Ondan sonra da değişik zamanlarda hem kendisine hem de diğer hizmet fertlerine çeşitli siyasi payeler önerilmişti. Eğer hedeflenseydi, dünden bugüne iktidara gelen partilerde camiaya gönül vermiş pek çok vekil bulunabilirdi. Hatta mevcut politik akımların hüsrana uğradığı 2001 yılında başkaları gibi hizmet hareketi de fırsatı değerlendirip bir siyasi parti kurabilirdi. Fakat Hoca Efendi ve camia kendi mesleğini terk edip siyasete yönelmeyi döneklik saydı. Hele bir parti kurma fikrini atmosferine asla yanaştırmadı. Yanaştıramazdı da, çünkü adanmış ruhların hedefinde ülkedeki ve dünyadaki bütün sineler vardır. Onların gayesi, Kur'an nurlarını tüm vicdanlara ulaştırmaktır. Nitekim camianın ortaya koyduğu faaliyetlerdeki makuliyet ve başarı her renk, her desen, her şive ve her siyasi düşünceden insanın bir araya gelmesine vesile olmuş. Böylece çok geniş dairede heterojen bir gönüllüler halkası oluşmuştur. Bu geniş halkadaki insanların politik mevzularda çok farklı düşüncelere sahip bulunmaları ve farklı partilere sempati duymaları pek tabiidir. Bu itibarla, hizmetin bir parti kurması ya da herhangi bir partiyle anlaşıp sırf ona taraftar olması, kendi ruhuna, çeşitliliğine ve herkese ulaşma mefkûresine aykırıdır.
Hizmet, bütün partilere eşit yakınlıkta durur. Çünkü hiçbir siyasi anlayışın müntesiplerini muhatap kitlesinin haricinde görmez. Evrensel insani değerler etrafındaki projelere, faaliyetlere odaklanır, programlarını politikaya endeksli olarak belirlemez. Bununla beraber mesafeli durmayı, milletin kaderi adına önemli meselelerde dahi çekimser kalmak şeklinde de anlamaz. Faili kim olursa olsun güzel ve faydalı işleri destekler. Aslında desteklenen şahıs ya da parti değil, icraattır. Arkasında kim bulunursa bulunsun çirkin ve yararsız fiilleri tenkit eder. Doğrusu, eleştirdiği bir fert ya da kesim değil, tatbikattır. Camia bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dini milli değerlerimize saygılı olan, kalbi ruhi hayatımızı hesaba katan ve aynı zamanda ebed arzularımız adına da bir mesajı bulunan insanlar, hangi partide yer alırlarsa alsınlar onlardan yana oy kullanacaktır. Şu kadar var ki camiaya dilbeste olmuş insanlar da bu ülkenin vatandaşıdır. Genel manada hizmet faaliyetlerinin sosyal ve siyasal hayata bakan yönleri olduğu gibi, özel planda gönüllülerinin de işçi, memur, öğretmen, esnaf, tacir ya da sade vatandaş olarak siyasetten bir kısım taleplerinin bulunması gayet normaldir. Milletin her bireyi gibi hizmet fertlerinin de yöneticilerden beklentilerini meşru zeminlerde dile getirmeleri, hukukun üstünlüğü, teşebbüs hürriyeti, sair özgürlükler ve ülkenin huzuruyla ilgili bir kısım problemleri, demokratik imkanları kullanarak seslendirmeleri ve toplum yapısındaki arızaların tamir edilmesini, eksikliklerin giderilmesini istemeleri en tabii haklarıdır. Bu hakları kullanmaya katiyen siyasete dalmak denilemeyeceği gibi, bunun için mutlaka bir parti kurmak ya da bir hizbe üye olmak da gerekmez.